Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte açılmayan Apple'ın yüz şifresini açacağız. Şimdi bu aslında benim kendi yüzüme tanımlı, yani normalde açılması lazım. Ben bunu iOS on sekize yükselttim, on yediye düşürdüm vesaire, böyle bir iki kere yükseltme düşürme falan yaptım. Bir şeyler denedim. Sonra en son düşürdüğümde şu anda on yedi beş birde yüz şeyimi, şifremi hani yeniledim. Yüzümü görünce açılıyordu vesaire. Sonra kapattım, açtım, açılmamaya başladı. Mesela şu anda normalde açılması lazım ama görüldüğü üzere açılmıyor. Şöyle de göstereyim. Yok, açılmıyor. Şifre soruyor. Şimdi arkadaşlar şifre olabilir, parmak izi olabilir. Yani şifreden kastım pin giriyorsunuz ya, işte üç dört tane, beş tane, altı tane vesaire. O girdiğiniz pini, daha doğrusu en az dört oluyordu sanırım. O girdiğiniz pini de unutabilirsiniz. Yüz şifreniz de, yani yüz kaydınız da diyebiliriz tabii ki. Bunlar da hani sorun çıkarıyor olabilir. Parmak izinde de probleminiz vardır. Hepsinde bu birazdan göstereceğimi yapabilirsiniz. Ben normalde bunun videosunu çekmeyecektim ama dedim hazır yapacağım. Madem videosunu da çekeyim. Şimdi arkadaşlar gidelim işlemimizi yapalım. Bunu sıfırlayalım. Yoksa tabii ki yüzümüzü görmeden açılmama inadını tutturacak. Şifreyi girip tabii ki değiştirme şansınız var ama e, şifreyi de unuttunuz, ne olacak? Ortada kalırsınız. Ama bu gösterdiğim yöntemle bütün kilitleri açacaksınız. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için bilgisayara bağlayacağız. Yazılımla yapacağız. Data aktarımına izin veren kablo şart. Bunu bazı arkadaşlar atlayabiliyor. Şimdi arkadaşlar ben yazılım olarak AnyUnlock yazılımını kullanacağım. Sizler de bunu kullanabilirsiniz. Şuradan ücretsiz indirmeyle indirebilirsiniz. Ya da şöyle rehber vesaire var. Bunlara da bakabilirsiniz. Tüm özelliklerini, neler yapar, yapamaz vesaire bunlara da buradan bakabilirsiniz. Bu yazılımın çok fazla fonksiyonu var. Onu söyleyeyim. Hani ben bunu almıştım ama sadece bir şey için almadım. Yani birden çok işlem için kullanabiliyorsunuz. Bakın ekran kilidi açmayı zaten yapacağız. M D M kilidi atlama, iCloud etkinleştirme, Apple I D etkinleştirme, iOS şifre yöneticisi, işte kamera sesini kapatma vesaire gibi birçok hani fonksiyonu var. Bunların haricinde de fonksiyonları var. Onların hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi buradan indirmeye başlayalım. Yükleyelim. Yükleme yerini falan istiyorsanız değiştirirsiniz. Ben şu an normal yükleyeceğim. Türkçe olması da belki dikkatinizi çekiyordur. Uygulamayı çalıştıralım. Şimdi cihazı bağladık arkadaşlar. Şuradan bakın ekran şifresi sıfırlama var. Bunu seçiyoruz. Start Now diyoruz. Şu anda bilgisayarımıza telefon bağlı. Bakın telefonumuzu görmedi mesela. Şimdi burada diyor ki eğer bağlantı sorunu yaşıyorsanız diyor, bu şekilde D F O modunu alarak da kullanabilirsiniz. yedi ve sonrası diğer modeller iPad, iPod Touch vesaire kullanabilirsiniz. Şu anda ben mesela normalde bu telefonu bu bilgisayara bağladığım için telefonu direkt görürdü. Ben sizin için kapattım ki hani bu modu da görün diye. Eğer siz daha önce telefonunuzu bilgisayara takıyorsanız veya ona güven demişseniz zaten burada direkt olarak start diye işlem başlayacak. Oradan ilerleyeceksiniz. Ya da bu şekilde telefonu ilk defa bir bilgisayarda kullanacaksanız da D F O modunu alacaksınız. Şimdi alalım.
Zaten bize buradan yönergeyi de gösteriyor. Ben ses arttırma ve kısma tuşlarına basıp power tuşuna elimi basılı tutuyorum parmağımla. Bunu D F O moduna alıyorum. Şu anda D F O moduna girdi. Bilgisayarımız telefonu algıladı yani. Bakın şimdi unlock now diyoruz. Ama şurada da bir uyarı var. Buna dikkat edin. Diyor ki tüm dosyalarınız silinir diyor. Bazı modellerde silinmediği oluyor ama siz silinecekmiş gibi önleminizi alın. Unlock now diyoruz. Şimdi firmware dosyasını indirmeye başladı arkadaşlar. Bunun indirme süresi tabii ki internet hızınıza göre değişecek. Öncelikle bunu bekleyelim. Daha sonra telefonumuz üzerinde işlemleri vesaire yapacak. Onlarla devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın firmware dosyasını indirdi. Bunların kontrolünü vesaire yapıyor. Bakın şu anda ekran şifresini sıfırlamaya başladı. Zaten bizim ekranımız da telefondan değişecektir. Şu an bakın yüzde olarak buradan gösteriyor. Şu anda ekranımız karardı. İşlem barı falan gelir buraya. Buradan takip edeceğiz. Hem telefonun ekranından hem de buradaki yüzdeden takip edebilirsiniz ama şunu söyleyeyim. Buradaki yüzde barıyla buradaki yüzde söylüyor ya, mesela şu anda sıfır ama o birazdan ilerlemeye başlayacak. Onlar eş gidiyor zaten. Şimdi dikkat ederseniz ilerleme başladı arkadaşlar. Şu anda ekran şifreniz, yani bu kod olabilir. Hani atıyorum sayılardan oluşan bir kod olabilir. Yüz yani Face I D olabilir. Parmak izi Touch I D olabilir. Bunların hepsini şu anda kaldırıyor. Dediğim gibi dosyalarınız silinecek şekilde hareket edeceksiniz. Sonra da kurulum ekranı gelecek. O kurulum ekranını tamamlayıp normal bir şekilde yani sıfırdan tekrar şifre gireceğiz. Ya da isterseniz şifresiz de kullanabilirsiniz. Şu an bizim yapacağımız herhangi bir şey yok. O direkt olarak zaten şifreyi kaldırma işlemlerini yapıyor. Şu an neredeyse işlem tamamlandı gibi. Sadece telefondaki yüklemeyi falan beklememiz gerekiyor. Şu anda silme işlemini yaptı arkadaşlar. Telefonu yeniden başlatıyor. Telefonun ilk bir kurulumu var. Yani kendi içinde de yazılım yüklemesi var. Onu bir bekleyeceğiz ama bilgisayardaki işlemlerimiz tamamlandı. Siz bunlar tamamlanana kadar ne bağlantıyı kesin ne de buradaki uygulamada hani kapatma vesaire gibi bir şey yapmayın. Dediğim gibi burası sabit bir kalsın. Bekleyin. Hatta başında durmanıza da gerek yok. Ama herhangi bir şekilde bağlantısını vesaire kesmeyin. Bakın şu anda işlemi tamamladı. Buna OK diyelim. Buna da done diyelim. İşlem başarıyla tamamlandı diyor zaten. Bu ana sayfaya gidiyor. Burada da kurulumumuz gerçekleşiyor. Bu kurulum gerçekleşsin. Telefonun ilk yüklemesini yapalım. Yani ilk ayarları var ya, yani şunu seçiyorsun, ülke, dil vesaire. Onları yapalım. Sonra normal hani sıfırdan şifremizi tanımlayacağız. Bunu da artık ana sayfaya alabiliriz. Burada tüm modüller zaten görünüyor. Şimdi cihazın kurulumunu yapalım. Bunları hep hızlı hızlı geçeceğim. Bakın yeni Face I D tanımlama ekranına geldik. Bunu isterseniz şu anda ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de geçebilirsiniz. Mesela şöyle ben ayarlayayım.
Şu anda Face I D'mizi tanımladık arkadaşlar. Sürdür diyelim. Yeni bir parola oluşturalım. Ben öyle geçici bir şey oluşturuyorum. Bir şey içe aktarma diyorum. Bu da tamamlansın. Zaten açacağız cihazımızı. Yeni Face I D tanımladık. Parola tanımladık. Her şeyi sıfırdan girdik yani. İşlem tamam. Sürdür diyelim. Şimdi değil diyelim. Sürdür diyelim. Şunu geçelim. Ve telefonumuz açıldı. Evet arkadaşlar, basit bir şekilde Face I D'mizi sıfırlamış olduk. Söylediğim gibi bu yüz şifresi olabilir, parmak izi olabilir, girdiğiniz kod vesaire olabilir. Hepsini sıfırlayabiliyorsunuz bu şekilde. Verilerinizin silineceğini aklınızda bulundurun. Başka da dikkat edecek bir şey yok. Gerekli olan tüm linkler vesaire de aşağı yorumda ve açıklama kısmında bulunuyor. Onlara tıklayıp gidersiniz. Gösterdiğim adımları da izlersiniz. Basit bir şekilde yaparsınız. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.